Türk Telekom Ürün ve Hizmet Yönetimi Direktörü Fatih Türkoğlu'nu ben sahneye davet etmek istiyorum.
Hızla geliyor.
Sahnenin sağından geliyorlar. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olunuz, teşekkürler. Size şunu takdim edeyim ve sahneyi size bırakalım.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Süreniz başladı.
Merhabalar, herkese günaydın. Ee, siz değerli misafirlerin sektörlerinin e, dijital dönüşüm öncülüğünü yapmak ve en tepede ise Türkiye'nin dijital dönüşümüne liderlik eden bir hizmet sağlayıcı olarak tekrar bir etkinlikte sizlerle ar- aranızda olmaktan gurur duyuyoruz. Ee, bugün aslında geçmiş yılda da, geçen yılda da çok fazla yapay zeka konuştuk. Bir önceki yılda daha az konuştuk ve gün geçtikçe artarak konuşacağız. Ee, bugün geçmiş yıla göre daha olgunlaşmış, daha somut konuların konuşulduğu bir döneme şahit etmeyi ümit ediyoruz. Bugün de sizlere somut şeyler anlatmak için bir aradayız. Aslında e, daha çok somut konuşmamız lazım. E, Türkiye olarak aslında çok büyük bir teknoloji gündemiyle e, geçen yılı güzel geçirdik. Beşinci nesil e, hava, beşinci nesil savaş uçağımız Kaan'ın ilk uçuşuna şahitlik ettik. Uzaya ilk e, astronotumuzu gönderdik. Savunma sanayisinde çok çığır açan teknolojilere şahitlik ettik. Bundan sonra aynı başarıyı aslında yapay zekanın içinde olduğu işlerde yapmaya e, arzulamalıyız, onlara odaklanmalıyız. Daha fazla yapmamız lazım. Sebebi ise birazdan karşınıza gelecek olan slaytlarda göreceksiniz. Dünyada yapılmış bir global yapay zeka endeksi çalışması var. Bu endeks yaklaşık yüz yirmi tane e, ülkenin e, olgunluk analizini çıkarıyor. Türkiye olarak biz bu olgunluk analizinin içerisinde kırk yedinci sırada bulunuyoruz. İçerisinde yüz yirmi iki tane farklı parametreyle bakılmış. Çin, Amerika, Singapur, Güney Kore burada alıp başını gidiyor ama altta kalan ülkeler halen bir mücadelenin içerisindeler. Eğer buradaki yatırımlarımızı ve odağımızı arttırmazsak e, bu dönüşümün içerisinde bu dünya devi şirketlere, ülkelere ulaşmakta çok zorluk çekeceğiz. Dolayısıyla bizler burada ülkemizde şu an bulunan startupların daha fazla artmasını, e, bu işe gelişim ve Ar Ge yatırım yapan firmaların daha fazla para koymasını ümit eden ve bu vizyonla çalışan bir şirket konumundayız. Aslında buradan devam edecek olursak pek çok dijital dönüşüm kavramını e, geçmiş yıllarda konuştuk. Bazı kavramlar bizim için muğlaktı, bazıları ise daha karmaşıktı. Yapay zekanın gelmesiyle beraber bu karmaşıklığın belki daha artacağını düşünüyoruz ama biraz geçmişe gidelim. İnternet de ilk keşfedildiğinde bireyler olarak bizler, e, biz interneti biraz garipsedik. Ne olacağını, nasıl bir etkiye sahip olacağını anlamakta bir süre zorlandık. Ama günün sonunda bir şekilde kabullendik ve hayatımızın parçası haline getirdik. Yapay zeka da aynı dönemden geçiyor. iki bin yirmi ikide ChatGPT'nin e, yıkıcı bir devrimiyle yap, e, üretken yapay zekayı gördük, yorumladık. iki bin yirmi üçte hayatımıza entegre etmeye başladık.
iki bin yirmi dörtte iş sonuçlarımızı nasıl daha fazla artırırız diye konuşmaya başladık. iki bin yirmi beş yılında ise bunu ölçeklendirmeye başlayacağımız bir dönemdeyiz. Daha fazla use case'i konuşacağımız bir dönemdeyiz. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında ise artık daha fazla optimizasyon, çok fazla sistem, e, sunucular, altyapılar, erişim kapasitelerine, e, ihtiyaç olmadan daha optimal bir yapıyla nasıl konuşuruz ve na-, bunları nasıl hizmet olarak sunarız diye konuşmamız gerekiyor. I D C'nin iki bin yirmi üç yılındaki A I değerleme raporunda aslında kurumların yapay zekayı nereye konumlandırması gerekiyor diye sorulduğunda, tıpkı dört beş yıl önce dijital dönüşümde konuştuğumuz gibi sadece altyapılarımızı iyileştirmek ya da verimliliği artırmak için değil, müşterilere sunduğumuz ürün ve servislerin de dönüşümünde önem arz ediyor. Bir telco gözüyle anlatmak gerekirse biz, e, bazı örnek case'ler yaptık. Bunları anlatmak istiyorum. Anomali tespiti aslında, e, siz değerli iş ortaklarımız ve müşterilerimizin birçoğu bizim V P N, M P L S, Metro Ethernet ve data center'da erişim hizmetlerimizi erişim perspektifinden kullanan insanlarsınız. Çok yoğun bir S L A sağlıyoruz. Aslında bu S L A'nin arkasında da te-, ekipmanlarımızı ve, e, topolojilerimizde anomali tespiti yapan zapay, yapay zeka operasyonlarıyla yönetiyoruz. Ee, baz istasyonlarımızda internet, elektriğin olmadığı zamanlar aküler kullanılıyor. Bu akü ömrünün takibini aslında tekrar öngörücü bakım altyapısıyla kullanmaya devam ediyoruz. Üretken yapay zekayla mobil baz istasyonlarımızın görüntü işleme, e, dijital ikiz çalışmalarıyla şebekemizin simülasyonunu çıkarıp olası, e, problemleri canlı sisteme geçmeden dijital ikiz altyapısında gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çağrı merkezimizde hayata geçirdiğimiz yapay zeka altyapısı ile aslında, e, agentlarımızın skill setlerine bakarak, müşterilerimizin geçmiş dönemdeki davranışlarına bakarak, müşterinin ne tarz bir problemi olacağını tahmin edip doğru skill setteki agent'la buluşturabilecek bir yapay zeka modelleriyle çalışıyoruz. Buradan yola çıkarak yeni dönemde beş G'de hayatımızda olacak. Bu beş G ile beraber yeni erişim tipleri, yeni fırsatlar, yeni deneyimler ve yeni ürünlere doğru şahitlik edeceğimiz bir dönem olacak. Yapay zeka ile beraber ekosistemi kullandığımız, yeni bağlantılara yayın, e, genişlediğimiz, yeni alanlara doğru yatırımlarımızı arttırdığımız, yeni servisler geliştirdiğimiz ve yeni deneyimlere şahitlik ettiğimiz bir döneme gireceğiz. Biraz güncel dönemde artık çok fazla beş G'de konuşuyoruz. beş G ile beraber yapay zeka aslında birbirinin bir bağlantılı ikizi diye düşünebiliriz. Ee, Cumhurbaşkanımızın da açıklamasıyla beraber iki bin yirmi altı yılında bizler operatörler olarak beş G sinyalini hem kullanıcılarımıza hem de sektörümüze sunacağız. Bunun için canla başla çalışıyoruz. Ee, dünyada da aslında çok fazla operatör ve, e, ülke, e, iki bin yirmi dört yılı itibariyle beş G yayınına geçtiler. Gelişen terminal pazarında üç binden fazla cihaz bu beş G sinyalini destekliyor ve ter-, terminal pazarında da aslında hem yazılım katmanında hem donanım katmanında yapay zeka ve beş G beraber kullanacakları bir gelişime şahitlik ediyoruz. E, bu teknolojinin gelişimine hızlı adapte olabilmek için akıllı şebekelere, res-, robust networklere ve latency düşük altyapılara ihtiyaç olacağı kaçınılmaz. Dolayısıyla beş G ve yapay zeka yan yana geldiğinde yapay zekada da hız arıyoruz. Gecikme olmamasını istiyoruz. <clears throat> Güçlü makineler arıyoruz. beş G'de de aynı metrikleri takip ettiğimiz için bunların ikisi bir araya geldiğinde bambaşka bir boyuta doğru ulaşacağız. Buradan yola çıkarak yeni alanlar aslında bizler, e, siber güvenliği bugün hayatımızın bir parçası olarak görüyoruz ama World Economic Forum şunu söylüyor. Bu yapay zeka hayatımız içerisine girdikten sonra yüz, şirketlerin yüzde altmış altısı yapay zeka ve siber güvenliği ayrılmaz bir bütün olarak ele almak zorundalar. Zira bugüne kadar olan bütün varlıklarımız, P C'lerimiz, sunucularımız, sistemlerimiz veri üretmeye devam etti ve edecekler. Aynı şekilde bunları biz de korumakla yükümlüyüz. Bugüne kadar korurken karşımıza çıkan atak tipleri ya insanların manuel olarak yaptığı ya botlar üzerinden geliştirilen ataklardı. Ee, ön-, geç-, geçtiğimiz bir iki yıl içerisinde aslında sanal gerçeklikle, yani Generative A I ile üretilen atak tiplerine, e, maruz kaldık. Bundan sonra ise Consolidated A I bazlı bir siber güvenlik dünyasına doğru evrileceğiz. Buradaki teknoloji de ciddi anlamda geliştiğinde, e, atak, e, yapan, e, kötü niyetli insanların artık bu teknolojiyi daha fazla kullanmasının karşılığı olarak da bizler şirketler olarak buna hazırlığımızı tamamlamamız gerekiyor. Biz burada Türk Telekom olarak ise bütün siber güvenlik altyapımızda yapay zekayı hem operasyonlarımızı iyileştirmek hem de bu tarz ataklara karşı önlem alacak şekilde zenginleştiriyoruz. Yeni servisler, biraz beş G'li yapay zekadan bahsettim. İkisinin ilişkisi data center'a doğru bizi eviriyor. Ee, çok ciddi data center altyapısında çalışan sistemlerimiz, sunucularımız var. Aynı şekilde bulut hizmet sağlayıcısıyız. Ee, burada biz önümüzdeki dönemde Türk Telekom'un aslında birçok ülke, şehirde olan P O P noktaları var. Bu P O P noktaları da bizlerin, bizler, bizim birer data center'larımız. Buralarda erişimin merkezi bulunuyor ve latency ve, e, hız anlamında engel olmayacak yapılar burada çalışıyor. Bundan sonraki dönemde de aslında bu P O P noktalarımızı edge computing için ticarileştirip müşterilerimizin kullanabileceği bir yapıya evireceğiz. Hepsinin sonunda, günün sonunda aslında endüstriyel use case'lerin daha hızlı çalıştığı, daha verim oluşturduğu ve aslında yüksek kapasiteli makinelerin network'ün hemen merkezinde, core'unda olan yapılarla hizmet vermeye devam edeceğiz.
Hepsini toparlamak gerekirse zamanında to- toparlayayım şu bir sonrakinde. Türk Telekom olarak aslında biz sadece bir erişim hizmet sağlayıcı değil, bugüne kadar dijital dönüşüm öncülüğünde liderlik eden bir şirkettik. Bundan sonra da yapay zekanın ve beş G'nin gelmesiyle beraber farklı iş alanlarına, farklı use case'lere, farklı ekosistemlerimizi bir araya getirip aslında geliştirdiğimiz ürünlerle hizmet etmek için aranızdayız. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.